Muğla Büyükşehir Belediyesi Ula'da üreticilere zeytin ve ceviz fidanı dağıtımını gerçekleştirdi.
Çiftçilere verdiği katkılardan dolayı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
Geleceğimiz çocuklarımız için bu köy halkını düşünmüşler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, Ula Belediye Başkanımız Mehmet Caner'e sonsuz teşekkürler ederiz.
Fidanlarımızı dikiyoruz, yetiştiriyoruz. Kendi ürettiğimiz şeyleri yiyoruz sağlıklı bir şekilde. Muğla Büyükşehir ve Ula Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Bu fidanlarla amacımız kırsalda üretim kültürünü güçlendirmek, aile ekonomilerine katkı sağlamak, tarımsal çeşitliliği arttırmak ve iklim değişikliğine daha dirençli bir tarım yapısını desteklemektir. Tarım politikalarıyla her zaman üreticimizin yanında olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Hem zeytin hem de ceviz fidanı dağıtımı yapıyoruz. Bu sadece fidan dağıtmak değil, üreticiye ne kadar değer verildiğini göstermektir. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum.